Herkese merhaba. Bugün bir <laughs> tanıtım videosu yapmam gerektiğini düşündüm. Yani biraz sonra bir e, bugünkü İkizler Dolunay ile ilgili bir video yapacağım. Ama ondan önce size duyurmak istediğim bir şey var. E, ondan bahsetmek istiyorum. Onun için <laughs> biraz ilgi çeksin diye köpeğimi de yanıma aldım. Bak lan. <laughs> E, şimdi ben e, belli bir abone sayısına ulaştığım için YouTube iş ortağı oldum bir şekilde. E, dolayısıyla üyelikler açma e, şansı yakaladım. <laughs> Biraz bu konuyu açıklamakta zorlanabilirim. E, kusura bakmayın onun için. Yani özetle e, artık üyelere özel bazı videolar paylaşacağım. E, ve bunun karşılığında da biraz gelir elde etmeyi düşünüyorum. Tabi bu biraz itici geliyor e, insanlara. Ben de böyle üyelere özel videolar falan gördüğüm zaman çok üye olma e, eğilimde değilim. Ama bildiğim kadarıyla e, bana maddi olarak yardımcı olmak isteyen e, birçok abonem var. Daha önce sormuşlardı çünkü bu konuda ne yapabiliriz diye. E, kanalımı açtığınız zaman e, katıl sekmesi var. E, ona bastığınız zaman şu anda sadece ayda yedi buçuk lira gibi bir e, komik bir rakam e, öneriyor. E, daha sonra bu fiyatı tabii arttırmayı düşünüyorum. E, yani hepinize üye olun falan da demiyorum. Ama işte olmak isterseniz diye e, bu videoyu yapıyorum. Yani o katıl sekmesine basarsanız e, bana ayda e, yedi buçuk lira katkıda e, bulunabilirsiniz. Bunun karşılığında da ben de size e, ne bileyim biraz daha eğitim e, içerikli e, üyelere özel videolar yapabilirim. Veya daha işte farklı şeyler, işte köpeğimi çekerim <laughs> falan, bilmiyorum. Her türlü şaklabanlığı yapacağım gibi gözüküyor e, para kazanmak için. E, yani böyle bir seçenek sunduğumu e, paylaşmak için size bu videoyu yaptım. E, isteyenler, tabii ki <laughs> zorlamıyorum e, kimseyi. E, o katıl sekmesine basarak bana ayda yedi buçuk lira yardım yaparlar. Şu anda hemen e, birçok video paylaşacağımı düşünmüyorum tabii ki ama e, arttıkça üye sayısı onlara özel içerikli e, şeyler yapmayı planlıyorum. Şu anda bir, bir e, üyem var. Onu da ismini versem mi vermesem mi vermeyeyim şimdilik ama çok teşekkür ediyorum ona da bu arada üye olduğu için. Yani şu anda üyelere özel bir şey yapmıyor olmam ileride de yapmayacağım anlamına gelmiyor. <laughs> Köpeğimin yanında size söz veriyorum bu konuda. Ee, bu bilgilendirme videosunu da bu şekilde sonuçlandırmış olayım. Biraz sonra e, İkizler Dolunay videosuyla görüşürüz.